Merhaba arkadaşlar, Hatayspor Fenerbahçe maç özetini birazdan aktaracağız.
Videomuza
geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi videomuza geçelim. 6. dakikada ceza sahası içinde topla buluşan Adekub'un ortasında Diouf'un kafa vuruşu az farkla dışarı çıktı. 11. dakikada ev sahibi Hatayspor'un sol kanattan geliştirdiği atakta ceza sahası dışından El Kaabi'nin ortasında Diouf'un kafa vuruşunda, top direğin yanından dışarı çıktı. 17. dakikada Fenerbahçe öne geçti, sağ kanattan ceza sahası içinde Valencia'nın ortasında topla buluşan Rossi'nin şutunda Meşin yuvarlak ağlara gitti, 0-1.
21. dakikada
ceza sahası içi sol çaprazında topla buluşan Mert Hakan'ın şutunda top kaleci Munir'de kaldı. 30. dakikada Fenerbahçe farkı 2'ye çıkardı. Sağ kanattan Mert Hakan'ın kullandığı köşe vuruşunda Valencia'nın kafa vuruşunda top arka direğe yöneldi. Novak'ın 6 pas içinde dokunduğu top ağlara gitti, 0-2. 42. dakikada gelişen kontra atakta topla buluşan Valencia, kaleci Munir'i geçerek yaptığı vuruşta savunma kale çizgisi üzerinden topu çıkardı. Maçın ilk yarısı konuk ekibin 2-0 üstünlüğüyle tamamlandı. Maçta ilk 11'ler şöyle: Fenerbahçe X, Altay, Kim Mince, Szalai, Novak, Mert Hakan, Gustavo, Muhammed, Ferdi, Rossi, Valencia, Berisha. Hatayspor X, Munir, Kamil, Fatih, Burak, Samuel, Bacema, Ribeiro, Lobjanidze, Traore, El Kaabi, Mamedov.
Yeni
Hatay Stadyumunda oynanan karşılaşmada Türkiye Futbol Federasyonu'ndan Abdülkadir Biticin düdük çalıyor. Bitici'nin yardımcılıklarını Ceyhun Sesigüzel ile Mustafa Savranlar üstleniyor. Müsabakanın dördüncü hakemi ise Turgut Doman.
Videomuzun
sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.